Bu ne?
Karşı
Sen misin?
Gel bakayım.
Wow.
Çömeldim.
Çömel. Nasıl çömeliyorsun? Aha. Bak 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 bak. <laughs> Evet, çıkalım. Ne yapacağız şimdi burada? Ne oluyor lan?
El feneri falan yok mu? Dur bakalım bir odaya.
Olduğunu sanmıyorum. Bu ne? Her yerde farklı farklı şeyler var dostum. Aha, burada kağıt var. Ne bu? Anormallikler eksik veya anormal nesneler olabilir. Yaşayan sakinler, sesler, önemli olan değişiklikleri, kırmızı oda, sağlık kitleri ve koleksiyon parçaları anormallik değildir diyor.
Oku oku.
Okudum.
Hayır hayır, şey dinle.
Neyi dinliyorum?
Anormalliği gözden kaçırmak için çevreye dikkat etmeniz gerekir. Dışarı çıkmak istiyorsunuz. Bir anormallik bulursanız yukarıya basın. Herhangi bir anormallik yoksa aşağıya basın. Yukarı aşağı.
Aşağı yukarı yukarı aşağı aşağı yukarı. Vak vak vak.
Ve kırmızı oda, sağlık kitleri ve koleksiyon parçası anormallik değildir. Kırmızı oda anormallik değilmiş. Yaşayan sakin sesler önemli ortamda. Okey.
Biraz önce okudum dostum. Hiç fener falan yok mu lan?
Nerede?
Ama gerçi aydınlık gibi.
Gel ben. 8.
Ne 8'i? Wow. Bu ne? Bu ne lan?
Asansör.
Kanka neredesin?
Gel geç dur. Birazdan.
Ha, dur anladım oyunu. Okey. Okey. Bu ne lan? Açılmıyor mu?
Asansöre bineceğiz muhtemelen, gel. Şu an 8. kattayız. Birinci kata inmeye çalışacağız muhtemelen. Kaçmaya çalışıyoruz.
İniyoruz.
Kanka girmedim.
Kanka ay girmedin sandım. Çok korktum lan.
Bir şey diyeceğim. Bize ne demişti? Anormallik görürseniz yukarıya, normallik görürseniz aşağı inin demişti, değil mi?
Evet.
Aşağıya basın mı dedi, inin mi dedi.
Ne bileyim <laughs> oğlum.
Nerede bu?
Ha, anormallik görünce ineceğiz o zaman. Çık yukarı geri.
<laughs>
Salak çok korktum lan. Şimdi var ya kapı bir açılacak. Kapı var ya bir açılacak böyle esselam.
Ben şunu bir okuyacağım da şimdi. Geri giremiyoruz.
Has sevdiğim gözü kara.
Kanka dinlemiyor. Bu anormallik deyince yukarı mıydı?
Anormallik işte, in aşağı. Oh! Ne oluyor lan?
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum.
Anormallik kaçırılmış.
Onu şimdi anladım.
Neymiş?
Peki anormallik görünce yukarı mı çıkacaktık aşağı mı?
Ne bileyim oğlum. Bir yerlere çıkarız işte.
Yani anormallik görünce aşağı ineceğiz. Görünce yukarı mı çıkacağız?
Galiba. Tekrar okuyalım. Ama giremiyoruz oraya değil mi?
Ama giremez.
Yukarısı yok ki.
Diğer asansörü açtım. Burada şu an bir şey yok galiba.
Çünkü kaçırdık kanka. Anomali kaçırıldı diyor.
Tamam şimdi aşağı iniyoruz.
Ama 7'de anomalik görmedik ki.
Hı? Yazıyor burada.
Ha. Oha.
Kanka burada yazıyor. Press up when found anomaly. Anomaly test lan. Ha, down, down aşağı demek. Tamam anladım. Anormallik görünce yukarı çıkıyoruz. Anormallik yoksa aşağı iniyoruz.
Bu nasıl oyun oğlum? İyiymiş bu arada. Oyun da kötü değil.
Hii, kanka burası da var ve kapkaranlık.
Kamerayla aç şöyle. Sana bir şey diyeyim mi? Sen canavardan daha korkunçsun. Bence çöp poşeti bir anomali.
Eski.
Ne oluyor oğlum? Bir yerlerden bir şeyler sesler. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı. Kanka. <laughs> Arkadan görünüşün o kadar komik ki.
Yok mu normallik abi? Gel gidelim aşağıya.
Bulut miyavlıyor.
Yukarı çıkıyoruz direkt.
Dur bir dakika. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Yukarı.
Ne oldu lan? <laughs>
Canavar vardı. Ödüm koptu.
Görmedim ben ya. Oh!
Kanka bu ne?
Kırmızı oda anormallik demedi ama hatırlıyorsan. Kanka çocuk şey vardı, çok korkunçtu lan. Gel gidiyor.
Kanka şu anki olduğumuz durum daha korkunç bence.
Biraz önce kızı görünce ödüm koptu, bilgisayar çaldı. O kadar korkunçtu ki. Canavar, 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 canavar.
Hastiktir. Hastiktir. Rabia kaldım. Kaldım. Allah belanı vermesin ki kaldım. Allah belanı vermesin ki kaldım. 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 Çık. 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 Lan. Geriye geri geldik. Bakayım. Bir de sağıma bakayım. Bir şey yok bence girebilir.
Ben de istemiyorum. Bekle dur Nehir.
Bekliyorum.
Çocuk küçük çocuk geldi karşılarına.
Üzeni yolla, isterse dönsün sonra salla.
Ama canavar gözleri mum gibiydi ya.
Aldatan aldansın salla.
Ben de biliyor musun? Buradaki çocukların gözleri mum gibiydi.
Ne gibiydi?
Momo.
Ay çok korkunç.
Biz neden 7'ye geldik? Yine dörtteydik biraz önce. Dur kanka yavaş yavaş gideceğiz.
Çünkü
Gel arkamdan. Ben dediğim anda arkanı dönüp koşuyorsun.
sen sana bir şey, bence buradaki en büyük anomali biziz ama. Kanka ben koşamıyorum. Ben bug'da.
Kanka burada hiçbir şey yok. Gel gel gelin. Aşağı yok. Hiçbir şey yok.
Ve şunu öğrendim. Bu koşma yerine basılı kalmamız gerekiyormuş. Ben basılı tutmadım.
Nasıl yani?
Ne? Ay tüylerim diken diken oldu anasını.
Biz niye peşindeyiz kanka?
What the
Allah. Ya şu araya bakmaya çalışıyorum.
2'den 1 çıkmaz anomali bulmaya gidiyoruz. Bence burada da bir anomali yok. <coughs> Geberiyorum.
Yaşa. O nasıl bu bebek gibi
<laughs> Kanka bir gitti geri geldi.
Kanka burada da hiçbir şey yok ya.
Ay.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum.
Gerizekalı, senden korktum. Abi nasıl kaçırılıyor? Hiçbir bok yok.
Kanka yok. Kanka parkurdayımsın. Ha buradasın.
Abi korktum he. Yemin ederim altıma sıçmışım. Yine anomaliğine he. Ne anomaliymiş? En büyük anormallik benim burada.
Yok anormallik yok abi. Nereden bulacağız ya?
Yürü bakayım. Kanka şimdi biz böyle diyoruz da bir önümüze gelse var ya altımıza sıçacak.
Ama sesler anormallik değilmiş, değil demişti değil mi?
Aa. Yoksa sesler de mi anormal?
Beyza'na bile bir ses geliyor. Kanka burada da yok anormallik. Ne olabilir ki ama?
Tek kaldım. Lanet olsun dostum, tek kaldım.
Yok ki. Kanka gel şuraya.
Bitch.
Yok ki ya. Aşırı
Lanet olsun dostum, tek kaldım. Kanka o çocuğu ben görseydim muhtemelen altıma sıçmıştım. Ah! Gördüm! Gitti!
Yukarı yukarı
Bitch!
yukarı.
Bitch! Motherfuck! Bitch! Gördün mü?
Oy, gördüm.
Kafa! Kafa gördüm. Uçan kafa gördüm.
Zaten ben şey fark ettim. Aşırı bir ses gelmeye başladı dibimizden. Dedim ki herhalde canavar geldi.
This bitch. Çok korkunç.
Biz bence bir tık beklesek canavar gelir zaten.
Abi gelmesin. Yemin ediyorum ya. Beyza.
Gel.
Neredesin? Neredesin?
Neredesin kızım?
Neredesin? This bitch neredesin?
Buradayım.
Ha gördüm. Ha tamam. Kanka bence sen de bir anomalisin. Karakterin tipine baktın mı sen hiç?
Ya ne diyor?
Kanka bence biz bir anomaliyiz ama tipimize bak. Oğlum jumpscare falan atmaz ha. Atarsa var ya hayatımız kayar bizim.
Jumpscare onayı vardı bu arada, ben onaylı yani.
Yemin et ağzına tüküreyim seni. Ben hiç okumadım.
Bence bir tık bekleyelim, gelirse gelir, gelmezse gelir. Anormallik yok şimdi.
Oğlum bir gelecek şimdi var.
Bir ses kasalım, bir ses kasalım.
Ses kas.
Bekle bir dakika.
Ses kas bakayım. Senin kulakların iyi, ben birazcık sağırım.
Ay tüylerim diken diken. Kafaya bak amına. Ne oluyor lan?
Ben yaptım.
Otizmle ödüm koptu. Ne oluyor oğlum? Bir şey var burada.
Ben yaptım.
Hayalet gördüm diyorsun. Nerede gördün hayalet? Kanka otizmli misin? Ne yapıyorsun?
Bence yok burada bir şey. Aşağı inelim.
Aşağı mı inelim? İnelim.
Abi nasıl? Fire alarm mı?
Hayır. Hani alarm alarm çalmadı. Dit dit dit.
Ama
Ama oyun güzel kanka. Allah var yukarıda. Mükemmel oyun yapmışlar.
gerçekten unuttum.
Kanka bizim geri zekalılığımız. Adamların hiçbir suçu yok.
E kanka Fire Alarm burada ne değişikliği var bunda anlamadım.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Acaba Fire Alarm yok muydu?
Hayır. Aa.
Acaba sadece canavar bitti bir nesnenin kaybolması anormalliğe girmiyor ki.
Kanka ses geliyor bir yerlerden ha.
Anam çok.
Geliyor. Geliyor. Gel buraya. Gel buraya.
Ne?
Kanka çok korktum. Ben sana dedim.
Şaka mı?
Bir ses geliyor dedim ben sana. Kaçmak değil mi?
Kaçmak kanka kaçmak.
Ay ay. <coughs> Kalbim burnumdan atıyor şu an.
Ya ben bir de iki tane daha canavar gördüm. Sen ilk defa görüyorsun. Pardon sen bir de hayaleti gördün. Ben toplam dört tane gördüm, sen iki.
Çok korktum. Burada bir tane Recep İvedik şey var.
Ben dur şu bizim evimiz varsa dur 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 dur.
Kağıdı okuyalım. Dur ben kağıdı çok güzel okuyorum. Anormallikler eksik veya anormal nesneler olabilir.
Peki.
Yaşayan sakinler, sesler, önemli ortam değişiklikleri, kırmızı oda, sağlık kitleri ve koleksiyon parçaları anormallik değildir. Yaşayan sakinler. Oğlum bunlar yaşayan birini görsek anormallik değil mi sence bu yani? Böyle bir binada yaşayan
Anormalliği gözünü kaçırırsanız alarm en üste çıkıyormuş.
ne?
Kanka ortam değişiklikleri.
Abi ortam değişiklikleri nasıl?
Kanka bir şey diyeceğim. Ben o fire şey dedi ya, yangın alarmı. Orada bir şey hareket ediyordu. O muydu acaba anormallik? Ben gördüm ama kanka ben onu tınlamadım.
Oğlum söyleseydin ya, bilmiyorum.
Galiba oydu. Neredesin? Lanetli bir dairede mahsur.
Çık çık gel asansöre.
Lanetli bir dairede mahsur. Oğlum ben binmedim, dur.
Bunda sadece tek tuş var. Lan!
Geri zekalı, baktın mı iki sene etrafa?
Tamam da ben kayıp kapıyı ne bileyim?
Kapı kanka, kapının üzeri. Düşünsene kapıdayız kanka. Kapının önüne geliyoruz. Kapı birden canlanıp bizim önümüze geliyor. Çok, çok korkunç olur.
Bu kaçmak olayı şey galiba. Anormallik illa olacak mı ne bilmiyorum. Anormalliği bulduktan sonra basıyorsun asansöre.
Daha korkunç amına. Yan taraf vardı, oraya baktık.
Kanka ne oluyor? Git.
Dur dur bekle, basma. Ses geliyor bir yerden. Ama nereden geliyor anlamadım. Sesi duyuyorsun değil mi sen de?
Duyuyorum duyuyorum.
Kardeş neredesin? Ne oluyor lan?
SS alacağım bana bak.
Kanka,
Kanka kamerayı açıp da SS almasına korku çıkıyor. Sen de beni SS al.
kanka ben seni SS alamıyorum. Ama videodan alacağım. Hatta bunu...
Ha tamam. Ben sana atarım.
Oha! Dur lan. Bir şey cız etti.
Bakalım mı?
Gel gidelim bakalım. Bir de anomalik yoksa var ya. Bir çıkacak şimdi karşımıza var ya. Altımıza sıçacağız yemin ediyorum. Yok ya yok, gel. <gasps> Ananı satayım, bu ne? Lan yukarı bak, yukarı bak.
Kanka bu ne?
Bu ne oğlum? Evet hayır, anomalik bu kanka, yemin ederim. <laughs> Aa, çok korkunç. Anomalik bu.
E tamam da ben sen bakmadan asansörü yukarı baktım.
Bak burada yok şu anda o anomali.
Demek ki kamerayla anormalliği ses alacağız. Ses geliyor.
Aldım ben.
Kal burada.
Oha dur dur dur. Vallahi bir şey geliyor.
Abi gelme abi.
Ben aldım kameraya herhalde bunu. Cız etti.
Cismet.
Abi nasıl olmuyor? Kafayı yiyeceğim.
İkimizin de mi alması lazım? Kanka böyle anomalinin ben bilmem ne.
Biz dörtteyiz ama dört.
Biz 8'deysek en son biz ne ara 4'e geldik ama.
Bence bir anormallik oluyor bir şey değişikliği. Bence
Ama kırmızı ışık falan anomali değil diyordu.
bu dört oyunu çok alakalı.
Bence sayıda bir anomali var. Bakayım.
Bence
Onu satarım ha. Geri zekalı anomali bu. Çok korktum.
Bence dördüncü. Basıyorum, içeride misin?
Basıyorum. İçerideyim. Ay konuşamadım. Eka hayır ya biz gördük ama.
Evet. Baktı. Baktı.
Otizmli oyun. Neyse en azından bir şeyler yaşıyoruz kanka. <laughs> Yaşamamak da vardı. İşte diyor. Ne işte?
Ama acaba bunu mu koyacağız?
Duvar bir anomali mi sence?
Bunu mu koyacağız acaba? Duvara onu mu koyacaktık acaba?
Nasıl koyak oğlum duvara? Çık bakayım.
<gasps> Gördüm, gördüm. Kaç, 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 kaç.
Kanka ne diyorsun? Kanka bu ne? What the fuck?
Asansöre gidiyor adam.
Yardım kiti diyor. Kanka ne oldu sana?
Ne oldu?
Gebermişsin.
Adam asansöre bindi, öldürdü beni.
Kanka çok komik olmuş. Kanka bu ne? Lan ben tek kaldım burada. Benim yardım kitim falan yok mu? Yardım. Aa ben yardım edesiye kadar sen git. Aa bu ne? Bu ne? Aa kanka senden korktum dur.
Mal ödümü kopardın.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Gülme.
Zaten yardım ettim.
Kanka sana yardım ettim, kendim gidiyordum korkudan.
Ama ben kameraya kayıt aldım onu yani ya.
Kanka olsun, bizim tepkilerimiz önemli bitch.
Abi bence bu oyunda okula girelim bence.
Tamam gel okula gidelim.
Okula gidelim. Bu ne ya? Katlarda bulamıyoruz, olmuyor. Kafayı yiyeceğim.
Nasıl terk ediyorsun dostum? Wow.
Kanka
Aha lise. Lise. Tarih bilinmiyor. Bir nokta benim bilmem.
oğlum.
Wow! Bu ne? Oh my pretty girl don't like this yani.
Peki sen neredesin?
Bilmiyorum ki, ben bir yerlerdeyim. Sen neredesin nasıl?
Peki ben hayaletim.
Ne? Sen nesin? Hayal.
Hayalet miyim?
Seni fonfinlamışlar kanka. Kapıda kırık var. Ne kadar normal bir okul öyle. Okula girdin mi sen?
Hayır ben...
Neredesin oğlum? Neredesin lan?
Hayatta kalanların hepsini ortadan kaldır diyor.
Ne? Kanka bu sen misin?
Bak okulu... Evet.
Oğlum canavarken bile mükemmelsin ya. Eşek.
Canavar mıyım?
He valla. Abi 2 saniye bekle abi.
Dur bak esas olayım görüntü. Allah'ım yarabbim ben bilmiyorum.
Abi 3 saniye bekle. Ben bir 2 dakika ortamı keşfedeyim abi. Buraya ne olmuş lan? Oğlum sürekli pil bitiyor şeyimin. Peki ben senin olduğun yeri görebiliyor muyum? Çok derin konular.
Neredesin? Yerine geleceğim ben.
Kanka sen bence benim yanıma gelme. Ben kendi kendime bir şeyleri keşfedeyim.
Ne çıktı? Sana baktım öldürmeyeceğim.
Kanka ben içerideyim.
Ya da bana sonra bu ne? Canavar mı canım?
Ben içerideyim şu an. Dolaşıyorum bir yerlere.
Kapının nereye?
Bulut. Dur kapıyı açayım. Merhaba Bulut.
Buraya geldin mi sen buraya?
Kanka şu an ben bir yerlerde dolaşıyorum. Koridorlardayım. Piyasa yapıyorum. Vın vın. Haydi eller havaya kalca. Aa şifre var burada. 2 diyor. 2. Okey. Oha ilk defa kendi başıma korku oyunu oynuyorum. Çünkü Beyza canavar. Şu an girişin oradayım. Onun için korktum ben. Sen okulun içinde misin şu an?
Hı. Bir tane sınıfa girdim, bana bir şey yap diyor ama anlamadım.
Beyza. This bitch. This bitch.
Kanka.
Ne oldu?
Dur.
Ne oldu lan?
Sen bana bakınca hareket edemiyorum.
Ne? Hayır sen çünkü heykelsin ya kanka.
Ya heykel miyim?
Evet.
Ben de değilim. Başka bir şey yapayım. Bir şeyler anlamıyorum. Oluyordu.
Haydi eller havaya kalçaya. Yukarı çıkma sakın ha. Döverim seni. Aşağı iniyorum şu an. Geri zekalı ödüm koptu ya. Otistik. Ödüm koptu. Val ya.
Allah'ım ya. Arkandan yaklaştım. Yanına geleyim dedim öldün.
Gerçekten çok güzel yanıma geldin yani. Sağ ol. Çay kahve de getirseydin. Korktum.